Evet ey insanlar, iyi bilin. Allah'ın vaadi haktır. Kesin bir şekilde o gün gelecektir. Kalbin gırtlağın yanında artık çare bulamayanların, bir yol bulamayanların haline düşmek istemiyorsanız, korkudan gözlerin baka kalacağı, çakıp kalacağı, yürekler yutkunup duracağı, başına nasıl bir rezillik, nasıl bir bela açtığını anladığı halde hiçbir yol bulamayanların haline düşmek istemiyorsanız, Allah'ın o vaat ettiği gün gelmeden Allah'ın size verdiği nimetlerden hem yerden çıkan hem para, mülk, rızk anlamında vermediği insanlara verin. Sadece Allah'a ibadet edin. Sadece Allah'a kulluk edin. Allah'ın bütün mülkün zaten Allah'a ait olduğunu bildiğiniz halde Resul sizi Rabbinize güvenmeye çağırdığı, inanmaya çağırdığı halde Allah'a biz senin rızanı istiyoruz, cenneti istiyoruz deyip senden geleni kabul edeceğiz sözünü verdiğiniz halde Rabbinize Resul çağırıp durduğu halde niye karşılık vermiyorsunuz? Allah'tan bağışlanma dilemeniz, bize gelen rahmeti sevmeniz, sahip çıkmanız gerekmez mi? Bu Rabbimizin ne kadar bize büyük bir lütfudur gerçekten anlamıyor musunuz? Ben sizin nerede bir kötülük istemişim? Nerede sizi bir yanlış bir şey davet etmişim? Nerede bir bakın, düşünün. Sadece Rabbimizin eğer ben üzerime düşeni yapmazsam bütün Resullerin dediği gibi beni Allah'a karşı hiçbiriniz yardım edemez bana. Hiç kimse koruyamaz. Allah'ın emrini yerine getirmemek olur mu? Bugün nefislere ağır gelir. Birinin işte Resul olması, kıskançlık, haset, bunlar hep şeytan ahlakıdır. Ama Allah'ın buyruğunu gerçekten Allah'ın o cennet, o ebedi güzelliklerin diyarı cennette ihya edecek kul Allah'ın buyruğuna sevinçle karşılık verendir. Sırf senin sınırlı olduğu kesin olan dünyada yeri yok diye, ezberlerinde farklı diye Allah'ın gerçeği değişecek hali yok. Allah gerçeği ortaya koyar ve bunun dahilinde insanların ne yaptığına bakar. Bize düşen işte haşa haşa sanki dinin sahibiymiş gibi böyledir böyledir yoksa ben böyle değilse inanmam değil. Gerçeği anlamaya çalışmaktır, düşünmektir, iyilik yapmaktır. Rabbimizin bizi gerçek kalbimizi açması için. Allah hidayet açtı bir kalp artık sapmaz. Bu yüzden Rabbimize hidayetimizi isteyelim. Hidayete çıkan Güzellikler, hidayet sebebi güzellikler yapalım, iyilikler yapalım. Allah elbette ki kalpleri bilir ve herkese layık olduğunu hazırlar. Alemlerin Rabbinden bu bize rahmettir. Bu zalimlerin yıkılıp o mazlumların, müstezafların inşallah ki artık mutluluğu için, sevinci için, zalimlerin yıkılıp kahrolup cehenneme sürülmesi için, zulmün bitip adaletin hakim olması için, açlıktan insanların ölmemesi için, dinlerini Allah yolunda en güzel şekilde yaşama hakkını kavuşmaları için hep beraber kendi Rabbimizin bu nimetinin, bu rahmetinin etrafında toplanalım ve zalimleri, azgınları gerektiği şekilde hadlerini bildirelim ki Allah doğruların mutlak yardımcısıdır ve Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Bu imanla beraber bizim Allah'tan başka kimseden korkmamıza, kitabını, onun razı olduğu yolu gözettiğimiz sürece hiçbir suretle çekinmemize, bir darlık, bir bunalım, bir sıkıntı, kaldıramayacağımız yük başımıza geleceğimize asla şeytanın böyle bir fitnesine kapılmayalım. Zira bu açık bir şekilde bir tuzaktır. Allah'a güvenip güvenmeyenlerin belli olduğu ve gerçekten Allah'a güvenenlerin dünyadaki en büyük nimet yakın nimetlerden olarak cesaret nimetiyle Allah'ın taçlandırdığı kalplerini rahmetiyle ferahlattığı kimselerin kavuştuğu bir nimettir. Bu yüzden Allah'a koşalım. Ben size ondan apaçık anlatan bir müjdeci ve uyarıcının kendisiyim. Haber verilen kişinin kendisiyim. Bu Rabbimizin bize rahmet olması içindir. Bunun değerini bilelim. Çünkü Allah'ın rahmetin değerini bilmeyenlere gazap vardır. Rabbimiz bütün selim kalpleri korusun. Elbette övgü ve hüküm ancak Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah. Takip edin.